Merhaba arkadaşlar. User Story altmış dokuzda bizden bir Web to Lead e, oluşturmamızı ve daha sonra bunu e, verilen bir linkte e, yapıştırıp oradan e, başka bir web sitesi üzerinden e, bizim e, Salesforce org'umuza lead oluşturmayı yapacağız. Öncelikle Salesforce'a gidelim arkadaşlar. Setup'tan Web to Lead e, kısmını <clears throat> açalım. Bakın, Web to Lead yazınca hemen geliyor zaten. Web to Lead'i açalım. Sonra Create Web to Lead Form var arkadaşlar. Oraya tıklayalım. İstediğiniz field'leri buradan sağ tarafa atabilirsiniz. Ben bu şekilde bırakmayı düşünüyorum. E, return U R L olarak da arkadaşlar şey olsun. Kendi e, ne olabilir? Benim web sitesi olsun. Buraya dönsün. Şuradaki U R L'i alıp oraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuraya. E, captcha istemiyorum. Onu kapatıyorum. Generate dedikten sonra şu field'lerin içinde olduğu bir telefon numarasını koyabiliriz mesela. E, bununla, bu field'lerin içinde olduğu bir form oluşturacak. Generate diyorum. Formu buradan alıyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum. Finish diyorum. Finish yapmayı unutmayın. Sonra burada bize verilen web sitesinden arkadaşlar bir link var. O link üzerinden biz e, bu formu başka bir internet sitesi üzerine e, ekleyebiliyoruz. Şuraya ekleyin arkadaşlar. Bunu, bunu buradan silin. Bunun yerine bu formu ekleyin. Run diyorum arkadaşlar. Bakın, formum geldi. Şu anda bizim formumuz burada ve ben bir e, lead oluşturacağım. Diyelim ki Aysun Kara diye bir lead oluşturuyorum. E-mail adresi sallıyorum. aysun at vmail nokta com olsun. Company'si ne olsun? Rastgele yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Mobile'ini de yazıyorum. Sallıyorum tabii ki. Evet, submit yaptığımız zaman arkadaşlar bu bizim lead'imize, lead'leri açalım bu arada. Şuradan lead'leri açıyorum. Bize yeni bir lead oluşturmuş olacak. Lead'leri açıyorum arkadaşlar, bakın. Recently view yok şu anda. E, bugün var mı? Today's lead diyorum. Açıyorum. Bakalım bugün hiç lead oluşacak mı? Buradan geliyorum. Submit diyorum. Bakın, benim siteye yöneldi otomatikmen gördüğünüz gibi ve ben lead'lere geldiğim zaman yeni bir lead'in olduğunu göreceksiniz. Aysun Kara Assist R X şeklinde yeni bir lead oluşmuş oldu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde e, yapabilirsiniz.